Dostlar günaydın. E, günaydın çünkü saat e, dokuz on. Hiç konuşmadığım için konuşma mecalim yok şu an. Bugün bahar döneminin ilk günü ama baharlık bir durum yok gördüğünüz gibi. E, baharın konudan pek haberi yok. Geç kaldım tabii ki ilk günden. E, hazırlandım, şimdi çıkıyorum. Arkadaşlarımı çok özledim. Bir buçuk aydır, tam bir buçuk aydır Ankara'daydım. Ve o attığım e, jüri vlogunda falan da Ankara'daydım. Onlar önceki videolardı. Onları çok özledim. Ama Melis gelmedi. Gelmedi çünkü sorumsuz bir öğrenci olduğu için. Melis çarptı. Arkadaşlar şimdi size ne kadar sefil olduğumu söyleyeceğim. Hazır mısınız? İlaçlarımı içemedim çünkü odada su yok. Ve öleceğim yani. Susuzluktan kavruldum şu an. Şu valizin haline bir bakın. Yani. Şimdi Survivor misali buradan ayakkabılarımı alacağız. Şunu mu giysem? Şunu. Bu arada Esra Erasmus'taydı. O yüzden birinci dönem videoların hiçbirinde yok. Kaç ay sonra onu göreceğim. Bir şey söyleyeceğim. Kar yağıyor. <laughs> Yani. Bakın bu bir kar. Bu da bir kar. Ne alaka şimdi? Melis'in uçağı kar yağarsa iptal olacaktı. Kar yağıyor. Ders aldığım en garip sınıfı göstereceğim şimdi size.
Dur bak burası. Dur. Evet evet. İçeriden kırılırsa bu yenisini almak.
Ders bitti.
Hayat bitti.
Arkadaşlar. Ne Merhaba, tanışıyor muyuz?
Yok.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Hep böyle oluyor ya. Hep bir iyi bir kötü geliyor.
Ama aşko dedi. Aa.
Hepimiz odada dinliyoruz. Sen ki? Arkadaşlar kadraj işine çok büyük... Diyordum ki... Ay, diyordum ki kadraj işini çöz, çöz. Diyordum ki tam kadraj işini büyük ölçüde çözdüm bence. Ee, Telefonum düştü. Ha, bu vantuz tutmayacaksa ne anlamı var tam olarak burada durmasının? Yani amacın bu ya zaten. Niye yapmıyorsun? Tek bir tane işin var yani. <laughs> Bunda tutunmak, cama tutunmak yani. Salak mısın? Neyse ya. Uf durun. Bir dakika. Tuttu mu? Ben salak mıyım? Ben mi beceremiyorum acaba? Ya var, telefonum kırılacak bunun yüzünden. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben odaya geldim. Tipimden de anlayacağınız üzere. E, ve burada şöyle bir dağ var. Şimdi bunu yerleştireceğim ama bir tane yerleştirme videom olduğu için e, göstermeyeceğim. Sadece işte şimdi katlayacağım hepsini tek tek. Katladıktan sonra falan gösteririm. Dol dolaba yerleştirdikten sonra gösteririm. Market alışverişi yaptım. E, şu an odada kurulu bir düzen yok. E, o yüzden benim odaya bir düzen kurmam gerekiyor tekrar. E, buzdolabında falan da hiçbir şey yok. Böyle işte. Şimdi valizimi toplayacağım. Sonra size göstereceğim. Ee, Ankara vlogunu editleyeceğim. Ödev yapacağım. Ee, evet. ilk haftadan ödevim var bir sürü. Onları yapmam lazım. Ee, böyle. Düşeceğini bile bile telefonu cama yapıştırdım. Yani düşerse de tutarız artık diyecektim. Düştü. Size cildimi göstereceğim. Bakın hiç makyaj yok. Sadece güneş kremi sürdüm ve ışığın da biraz etkisi vardır tabii ki ama bence bayağı iyileşti. Hatta ya bir dur ya bir dur. Hatta ilk kullandığım zamanlara göre çok çok iyi. Ee, o yüzden mutluyum. Sadece izlerim geçmiyor yani. Ee, önceki sivilcelerimden kalan şurada bir iz var. Böyle iz şeridi var. <laughs> Ee, o geçmiyor. Ee, bir de artık ellerim falan da e, görünüyor mu? Ellerim egzama oldu benim ilaçtan. Aynen dördüncü ayımın içindeyim. Ve yani iyi gidiyor. Bunu izlemek isterseniz ay ay, ben bunu TikTok'ta paylaşıyorum. Gidip oradan ay ay ne olduğuna bakabilirsiniz. Şimdi bugün ikinci gün. Benim için ikinci gün ama perşembe. Ee, okula gidiyorum. Melis gelecek. Kar yağdığı için beni almak istedi. Çünkü o çok iyi bir arkadaş. <laughs> Beni alacak, sonra da gideceğiz. Sizi de yanımda götüreceğim tabii ki. Çok sıcaktı, dayanamadım. Üstümdekini çıkardım. Az önce çektiğim klipte gıdım çok çıkmış. Neyse. Şimdi yeni bir yiyecek önerisi. Bu ve ve fıstık ezmesi. Annem almış bunu e, bizim oradan. Ve tadı çok güzel. Yani normalde fıstık ezmesi o kadar güzel değil. Bu da şekersiz bu arada. Ama çok güzel. Bu arada ben e, şekersiz beslenmeye çalışıyorum. İki gündür. <laughs> İki gündür. İki gündür hiç şey bir şey yemedim. Sıkıntılı bir şey yemedim hala. İyi gidiyorum bence.
Ne kadar çok kar yağıyor bakın. İnanmıyorum. Çok soğuktur kesin ya. Uf.
Turnikenin katılımcısı <laughs> oluyorsun.
İçindeki insanım ben.
Aynen.
O da içindeki insan.
Ben.
Geç.
Gel hadi gel. Bak şimdi.
Tamam. Melis sen şuraya geç.
Deniz bir yerde olsun. Aynen.
Tamam.
Ha.
Ha böyle böyle.
Kanka orada dur. Bu tarafa dön. Hayır bu tarafa.
Tamam böyle durdu.
Aynen tamam. Hadi.
Tamam hadi.
Kanka hayır, koluna paralel buraya bak.
Kanka ama.
Böyle döneceğiz ya, ben böyle gideceğim, sen böyle.
Ha tamam tamam böyle durdu.
Sen niye? Tamam kanka bir yerde durman lazım ki içeri gireyim. Tamam o çalışıyor sen.
Ben
Ya ama ya. Ya kornaya çalmadım ki, niye
Hayır gülümsemedi.
Oğlum korna çalınca mı açılıyor şey?
açılıyorsunuz? Evet. But everyone. Benim sağlam oluyor.
Şarkı
Biraz sallan. Tamam. Bunlar mıydı bunun adı?
gibi. Aynen.
Lan!
<laughs> Esra
Düşme. Ee, oyunculuğum çok eleştirildi. Ama ben asla katılmıyorum. Asla katılmıyorum.
We, we will present our
Eşyaya ihtiyacımız yok. Oyuncak mı yapacaksın sen?
Adam güzel.
Diğeri daha kolay var ya oyuncaktan bence.
Hı?
Diğeri daha kolay oyuncaktan.
Ama yani eşyayı nereden bulacağız?
Gideriz ikinci elci Kadıköy'de. Şimdiye kadarki en zor proje bu bence. Numaralı gözlüğümü almaya gidiyoruz. Kargom gelmiş. Kanka akşam bilgisayarımı sana bıraksam olur mu?
Olur.
Tamam.
Sabah getiririm.
Kar değil çünkü tam. Yapay kar gibi. Ne yapay? <laughs>
Ama ama çok çok karga bu şekilde yağıyor bak.
Melis ilk kez kar görüyor Bodrum'u çünkü.
Hemen anneme atacağım. Çok istiyorum.
Çok, o kadar çok yağıyor ki ve yapay kar gibi. İstanbul'un karı bile çirkin. Aa, bile.
Hazırlanıyorum yani.
Hazırlan.
Güzelmiş.
Yakıştı mı? Çok garip duruyor mu?
Evet. Hayır bence güzel.
Hadi gidiyoruz. Şu. Derste bana Ayşe Halil Celil İbrahim'in ayağına attı. Ve benim, ve benim ayak fobim var ve ayaklardan nefret ediyorum. Bunu dedim diye sakın bana Instagram'dan ayak falan atmayın. Midem bulanıyor.
İbrahim abinin ayağıma nemlendirmesi gerekiyor.
<laughs> Cilt bakımı yapıyor biliyorum.
Topuğum atmış. Kanka niye zorbalıyorsun adamı? Adam benim yani olacak ama bazıları çok tiksiniyor.
Nefret. Ya bir şey de Bodrum'a bağlama be kardeşim ya.
Bir şey diyeceğim.
Bodrum yaşadım çünkü.
Şey atı gibi.
Riki tak, riki riki tak.
Kriki kriki riki tak.
Altına hep keyfine bak. Hangisini?
Ee, şeyi proje ben buradan gideceğim.
Tamam hadi görüşürüz.
Onu izledim ve kendimden utandım biliyor musun?
Hayır. Niye?
Ezdim ve duvara.
<laughs> Hadi bay bay.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi geri geldi. Ee, plan yine değişti arkadaşlar. Ve şey oldu. Ben alam almaya gidemedim bilgisayarımı. Sıla gelecekmiş bizi almaya. Ya şuna bir bakar mısınız Allah aşkına, bu ne ya? Ne bu ne? Bu ne yani? Nasıl çözeyim ki ben bunu şimdi? Nasıl çözeyim yani? Sıla bizi alacakmış. Ben de yani arkadaşlar evet biz Kadıköy'e gideceğiz. Arkadaşlarım oturacak, ben de ödev yapacağım yanlarında. Çünkü ben, yani ben geri zekalı olduğum için bu dersi A ile geçemiyorum diye hırs yapıp bıra- bırakmıştım. Dropladım diyecektim. <laughs> Dropladım bu dersi A ile geçeceğim diye. Aynen kanka, geçtin A ile. Derse bile gitmedim ilk hafta. Ee, bu arada bizim okulda şöyle bir şey var. Başka okullarda da var biliyorum ama çok nadiren. Derse gitmiyorsunuz ya siz. O notunuzdan düşüyor. Yani participation ayrı bir not, attendance farklı bir not yani ben anlamadım. Taktım. Ben bu kolyeyi, yıldızlı kolyeyi alırken çok güzel diye düşünmüştüm. Şimdi de gözüme tasma gibi geliyor. Yapacak bir şey yok. Bugün de gözlük takacağım. Niye takıyorum biliyor musunuz? Çünkü hevesime alamadım. Hevesime alınca ta aklıma bile gelmez yani. İşte ben buyum. Yapacak bir şey yok. Pijamama bakın. Arkadaşlar Esra Erasmus'tan gelirken bana minik bir tane Tangle Teezer almış. Neden bunu aldın diye sorduğumda dedi ki it girl olman için. <laughs> O kadar it girl değilim ki arkadaşlarım beni ite kaka it girl yapmaya çalışıyorlar. Ee, çok teşekkür ederim buradan da. Çok mutlu oldum <laughs> gördüğümde ve minicik ve rengi de çok tatlı. Şimdi saçımı tarayayım. Saçım yemin ederim o kadar kötü oldu ki yani ne yapayım. Düzelmiyor, uğraşamayacağım. Çünkü dışarıda hala yani şu an şakır şakır yağmur yağıyor ve çıktığım an mahvolacak. YouTube kanalında olmaktan memnun olmadığına dair söylentiler doğru mu?
Yo değil. Tabii ki.
O ne kadar güzel çıkıyor.
Ha?
Çok güzel çıkıyor.
Ondan Şu e, kıytırık çanta içinde pet koyuyorum. E, ıslak mendil koyuyorum. Çünkü lazım oluyor. E, bunu da Litvanya'dan bir euroya mı ne aldım?
Watsons'ta da bir liraya var. Tek yakaladığımız tek şey bu.
Bir liraya mı var?
Evet, bir liraya ıslak mendil var Watsons'ta.
Adam kızık kazıklandığını anladı.
Kazıklanmışım yani. Evet, buyurun. Ama zaten Avrupa'da böyle kozmetik demeyeyim ama temizlik eşyaları aşırı pahalı yani.
Ha?
Her şey çok pahalı. O yüzden pisler yani.
Bir seveyim. Uy. Şey var şimdi. Ya bu çok kötü bir şey. Kanka kamerayı koyup böyle sonra konuşmak çok kötü bir şey. Ne olacak?
Hadi biz eve çıktık diyelim. Bunun tamam Erasmus
Esra'nın Amazon'dan aldığı, Amazon Litvanya'dan aldığı çantanın içinde ne var videosuna hoş geldiniz. Öncelikle açıyorum. Böyle mavi bir tane handle'ı var. Şey, handle.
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 Öncelikle her bir Türk kızının olmazsa olmazı kolonya. Litvanya'dan bir euroya <laughs> aldı.
Benim özel hayatım ihlal ediliyor abi.
Islak mendil.
Çekeceğim. Ee, ben Ozan e, ve Ozan'ın kız arkadaşı. Ben Ozan, ne dedim? Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün günlerden pazar, yani vlogun son günü. Ee, bugün ben Esra, Ozan, Ozan'ın kız arkadaşı Feriköy'e gidiyoruz antika pazarına. Çünkü bizim e, antikalarla ilgili bir ödevimiz var. Oradan kendimize e, ödevimizde kullanabileceğimiz ikinci el bir şeyler almamız gerekiyor. E, ama yine yani yine deli gibi yağmur yağıyor. Ve dün iki buçukta uyudum. Yedi buçukta kalktım. Yani hiç mutlu değilim bunun için. Ve saçımın artık yani gerçekten ıslanmasına katlanamadığım için saçımı topladım. Çok değişik şeyler var ama ödevimi yapabileceğim bir tane bile bir şey yok. Kendime gözlük aldım. Bana kılıf hediye ettiler ve çok tatlı bakın. Gözlüğüm bu arkadaşlar. <gasps> Tokam düşmüş ve saçım açılmış.
Benim ıslak mendilim var, vereyim mi?